Bugün DEM grubunun grup toplantısında terör örgütü elebaşı lehine atılan sloganları en ağır ve şiddetli bir şekilde kınıyorum. Dünyanın hangi ülkesinin meclisinde terör örgütü elebaşı lehine sloganların atıldığı ve bunun hiçbir yaptırımla karşılaşmadığı olmuştur? Birisi bana söylesin. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bir terör örgütünün lideriyle ilgili sloganlar atılıyor ve iktidar sıralarından tek bir cümle biz duyamıyoruz. Anlaşılan artık bu sizleri hiçbir şekilde rahatsız etmiyor arkadaşlar. Bu net olarak görünmüş. Öcalan bir halk önderi değildir. Öcalan bir terör örgütünün elebaşıdır. Devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak başta olmak üzere birçok suçtan hüküm giymiştir.
Hamasi çok söylem dinledik. Hep aynı retorik içerisinden, hep aynı klişe sözlerle bizlere yanıt oluşturulmaya çalışıldı. Ama geldiğimiz noktada artık yeni bir eşikteyiz. Ve gerçekten bu hamasi söylemlerin ülkenin birliğine, ülkenin beraberliğine, kardeşliğine, barışına, demokrasisine ve eşitliğine hiçbir şey katmadığını hepimiz görüyoruz. Eğer Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını Türkiye halklarının yüzyılı ve demokrasi yüzyılı yapmak istiyorsak önce o zehirli dilimizi değiştirerek başlamamız gerekiyor.